Nin, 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 nin. Nin, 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 nin. Nin, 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 nin. Şu kapıyı aç. Şu kır kapı vurmuş. Bir, bak, bak, banka soyulmuş. Ana, ana banka soyulmuş, banka soyulmuş. Banka soyulmuş. Yeri. Oy, ben hemen ellerimi yüzümü yıkayayım ya. Şey neredeydi? Şuradaydı. Şöyle ellerimizi yüzümüzü yıkayalım. Değil mi Kraker? Evet abi. Şimdi şöyle yemeğimizi yiyelim. Ödev de var değil mi? Evet evet. O zaman hadi yemek yiyelim. Şöyle mis gibi, şöyle misler gibi. Yum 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 yum. Çok güzelmiş. Yum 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 yum. Çok güzelmiş. Yum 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 yum. Mis gibi, mis gibi. Yum. Çok güzel. Şimdi şunu şuradan makineye. Lan lan lan. Evet, makine attığıma göre şimdi biraz televizyon izleyebilirim. Brookhaven TV. Ay çok kötü, çok kötü koktu. Ne? Aa, kasaba doktoru varmış. İzleyeyim biraz. Çok sıkıldım ya. Yukarı gidip yatayım. Tip tip. Tip tip. Ah. Bu ne ya? Şöyle yatalım. Ay, oturalım. Ya, telefona bakayım biraz ya. Of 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 of. Ne güzel şeyler varmış ya. Oo. Oy ya. Oy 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 oy. Of, şuna bak. Ne güzel. Ne güzel. Ömer abi, Ömer abi. Çabuk yan. Ya saat kaç ya?
Ya yeter artık ya. Yeter yeter. Tamam anladım. Tamam. Tamam. Saat 7. Saat 10. Bu sefer bakmayacağım. Bu sefer bakmayacağım ben. Hı. Ya yeter ya, ne oldu? Alo? Ömer, Ömer. Gel artık okula. Seni bekliyoruz hala. Ne? Saat kaç oldu ki? Saat 10. Ne? Ben daha ne? Ben daha ödevimi yapmadım. Hayır. Hayır.